Günlerden pazar, hafta sonu. Bu sabah biraz erken uyandım ama yine kitap okuyamadım. Evde işlerim vardı. İşlerimi hallettim. Şimdi kendime bir kahve yapacağım. Umarım hafta sonunuz güzel geçer. Günlük vlog bayağıdır atmıyordum. O yüzden bugün çekmeye başlayayım dedim. Biliyorsunuz en son kitap alışverişleri videoları atmıştım. Yeni bir tane kitaba başladım. Yeni gelenlerden bir tanesine başladım. Diğer ikisine de başlamayı yine planlıyorum. 3 tane de yarım kitabım vardı bir taraftan. Onları da okuyorum ama Kasım ayına da bir şekilde giriş yaptım yani. Yeni kitapları okumaya başladım. Bu sabah da film izlemiştim. Kitap okumadım aslında, film izledim. Dediğim gibi evdeki işlerimi de hallettim. Şimdi kendime bir kahve yapacağım. Bu arada bugün hava çok güzel. Dün de yine çok güzeldi. 29 dereceydi hava. Resmen böyle yaz havası gibiydi. Ben şimdi kahvemi alıp geldim arkadaşlar. Dediğim gibi dün yeni bir kitaba başlamıştım. Bu kitaba başladım. Hans Kırk'ın Köle kitabına ve çok güzel başladı gerçekten. İyi ki almışım bu kitabı. 8 tane kitap seçtim Kasım ayında okumak için. Şimdi 3 tanesini paylaşacağım sizlerle ama daha sonra vaktim olursa eğer bu kitaplarla ilgili ayrı bir videoda çekeceğim. Eğer vaktim olursa, vaktim olmazsa günlük vloglarda görürsünüz zaten. Bir diğeri Yalın Tutku. Bunu henüz başlamadım ama bugün birazcık okumayı planlıyorum. Bir gün Kediler Dünyadan Yok Olsaydı, bu da bana biliyorsunuz hediye gelmişti ve çok merak etmiştim. Yine bundan da birazcık bugün okumaya çalışacağım. Bu 3 kitabı Kasım ayında okuyacağım. İlk kitaplar bunlar olacak. Yani ilk olarak başlayacağım kitaplar bunlar olacak. Bir de benim Ekim ayından bitmeyen kitaplarım vardı biliyorsunuz. En son Soytarı Çiçeklerini bitirdim. Yorumunu da Instagram hesabımdan yaptım. 3 tane daha yarım kitabım vardı Ekim ayından kalan. Onları da yine okumaya devam ediyorum. Hepsini yarılamıştım zaten. Sadece Merdivendeki Ayak Seslerin kitabından birazcık daha az okumuşum ama o da akıcı bir kitap zaten. Bakalım bu yarım kitaplarını da bitirmeye çalışacağım arada. Dediğim gibi bu kitaba başlamıştım ve çok güzel başlamıştı. 29. sayfasındayım şu anda. Yine bugün biraz okurum muhtemelen. Arkadaşlar nasılsınız? Bugün günlerden 6 Kasım Pazartesi, haftanın ilk günü. Bugün birazcık geç uyandım ama evdeki tüm işlerimi hallettim diyebilirim. Henüz kahvaltı yapmadım. Saat galiba 12'ye geliyordu. Birazdan zaten kahvaltı yaparım. Sabah malzeme gelecekti arkadaşlar. Biliyorsunuz kitap kılıfı vesaire şeyler tasarlayıp satıyorum ben Instagram hesabımdan. Önümüzde de bir yılbaşı var. O yüzden ben de hazırlık yaptım. Biraz malzeme aldım. <clears throat> Malzemelerim bitmişti. Onları tamamlamaya çalışıyorum. Bir kısmını tamamladım. Bir kısmını da önümüzdeki günlerde tamamlarım.
Bir de bir tane takipçim öğrencilerine kılıf yaptırmak istedi. Onlar da var. Yani siparişlerim de var. O yüzden hem hazırlık olsun hem de siparişler için böyle malzeme almıştım. Sabah bir kısmı geldi dediğim gibi. Diğer kısmı da hafta içi gelmişti. Sizler de bakmak isterseniz eğer Instagram hesabımdan modellere falan bakabilirsiniz zaten. Açıklama kısmında Instagram hesabım var. Oradan bakabilirsiniz ya da maille bana ulaşabilirsiniz. Sipariş verebilirsiniz. Dün Yalın Tutku'ya başladım. Ondan önce de Köle'ye başlamıştım biliyorsunuz. Yalın Tutku'dan da işte 35 sayfa okudum. Zaten 50 sayfalık bir kitap. 20 sayfam falan kaldı işte. 15-20 sayfası kaldı. Onu da bugün okursam kitabı bitiriyorum zaten 50 sayfa dediğim gibi. Çok güzel, çok beğendim. İnce olmasına rağmen, yani 51 sayfalık bir kitap olmasına rağmen çok beğendim. Diğer kitaplarına göre de daha akıcı bir kitap olduğunu düşünüyorum. Babamın Yeri ve Seneler kitabını okumuştum. Seneler kitabını biraz okurken zorlanmıştım ama güzel bir kitaptı o da. Ama bu kitabı gerçekten çok güzel. Bence alıp okumalısınız yani. Diğer kitaba henüz başlamadım. Bir Gün Kediler Dünyadan Yok Olsaydı diye bir kitaba daha başlayacaktım biliyorsunuz arkadaşlar. Ona henüz başlamadım. Ona da bugün başlamayı planlıyorum. Bakalım. Bugün çok güzel bir hava var arkadaşlar. Gerçekten çok güneşli bir hava var. 2 gündür böyle güzel hava ama 2 gündür de yağmur yağıyor, öyle söyleyeyim. Gündüz hava çok güzel, akşam rüzgarlı oluyor. Ertesi gün yağmur yağıyor. Böyle değişik günler yaşıyoruz yani. Sanki kış aylarında değiliz de işte sanki sonbahar kış aylarında değiliz de yaz aylarındaymışız gibi bir hava var. Bugün de aşırı nemli ve sıcak bir hava var arkadaşlar. Ama dediğim gibi akşam saatlerinde hava soğuyor, 20 derecelere kadar düşüyor. Zaten bu güneşli günlerin son görüşümüz olabilir yani haftaya, çünkü havalar soğuyormuş. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Ben şimdi kahvemi yapıp geldim. Gün içinde çekim yapamadım ama Yalın Tutku'yu bitirdim. Şu an saat 6'ya geliyordu. Akşam 6'ya geliyor saat. Yalın Tutku'yu bitirdim, dediğim gibi çok beğendim. Dün akşam başlamıştım zaten. Bugün de bir 15 sayfası falan kalmıştı. Onu okudum. Gerçekten çok akıcı bir kitap. Ben sevdim diyebilirim. Daha önce yazarın Babamın Yeri ve Seneler kitaplarını okumuştum. Onlar da güzeldi ama bence bu kitabı çok daha güzeldi. Dediğim gibi zaten 51 sayfalık bir kitap ama aynı zamanda akıcı da bir kitap.
Tavsiye ederim. Şimdi Kasım ayında başladığım iki kitap vardı. Onlarla okumaya devam edeceğim. Bir de 3 tane yarım kitabım var. Yine onları da okuyacağım. İlk olarak Bir Gün Kediler Dünyadan Yok Olsaydı isimli bu kitaba başlayacağım. Bugün başlarım yani bugün. Yani bugün bu kitaba başlamayı planlıyorum ama bu kitaptan da okumaya çalışacağım bakalım. İlk olarak dediğim gibi bu kitaptan, bu kitaba başlayacağım. Bunu zaten başlamıştım. Bunda da kaçıncı sayfasındayım şu anda? 31. sayfasındayım. Buna başlamıştım. Şimdi buna da başlayacağım. Çapraz okuma yapacağım. Bir ondan bir ondan şeklinde. Dediğim gibi bir de yarım kitaplarım var. Onları da okumaya devam edeceğim. Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Bugün günlerden cumartesi, hafta sonu. Birazcık geç uyandım. Bizim yan komşuda da yine birazcık gürültü var. Gofret'le birlikte bahçeye çıktık şu an. <laughs> Gofret uyuyordu aslında. Ben onu uyandırdım. Birazcık mama yedirdim. 2 gündür birazcık rahatsız. 2 gündür birazcık rahatsız. O yüzden dedim ki birazcık dışarıya çıkartayım. Bari hava alsın, neşesi yerine gelsin. Morali hiç yok. Öksürüyor 2 gündür. Yine karaları bağladı Gofret. Dolayıdır diye düşünüyoruz bir de arkadaşlar. 2 gündür hava gerçekten soğudu. O yüzden dedim ki birazcık dışarı çıkarayım, hava alsın. Öksürüyor birazcık. Hafif bir öksürük var. İştahı da pek yok ama yine bir şeyler yedirmeye çalıştık. Mama falan yedi işte sabah. Da bugün güzel gibi gözüküyor arkadaşlar ama akşamları gerçekten çok soğuk oluyor. Hatta dün 15 derece falandı galiba hava. Ve bu hafta da böyle yağışlı gösteriyor. Yağmurlu gösteriyor havayı. Bakalım. Zaten hafta içi de yağmıştı. Ama öyle çok yağmadı yani. Güneşliydi hava. Bakalım nasıl olacak. Dediğim gibi ben de gofreti birazcık dışarıya çıkartayım. Arkadaşlar nasılsınız? Bu videomda sizlere okuduğum kitaplardan ve Kasım ayı için yaptığım okuma planından bahsedeceğim. İlk olarak okumuş olduğum kitapları göstereceğim. Birazcık böyle hava kapalıydı. O yüzden videoyu çekmek için bayağı bir bekledim. Saat şu an 4'e geliyor galiba.
İlk olarak günlük vlog şeklinde izleyeceksiniz. Daha sonra da böyle hem okuduklarımı hem de okuma planımı göstereceğim sizlere. Bu hafta okumak istediğim kitapların hepsini maalesef bitiremedim. Eğer bitirebilseydim sadece o okuduğum kitapları paylaşacaktım sizlerle. Okuma planımı da ayrı olarak paylaşacaktım. Ama hepsini bitiremediğim için hem okuma planımı hem de okuduğum kitapları paylaşmak istedim. Bir de okumakta olduğum yarım kitaplar var. İki tane kitap bitirebildim bu hafta. İlk olarak Osamu Dazai'nin Soytarı Çiçekleri isimli bu kitabını bitirdim. Ben daha önce yazardan İnsanlığımı Yitirirken kitabını okuyup çok beğenmiştim. Birazcık böyle depresif bir kitap olmasına rağmen gayet akıcı bir kitaptı. Zaten gördüğünüz üzere şöyle ince de bir kitap ve alıntılayarak da okudum. Bence güzeldi ama eğer daha önce yazardan hiçbir kitap okumadıysanız bence İnsanlığımı Yitirirken kitabıyla başlarsanız sizin için daha iyi olur. Bu kitabını da isterseniz okuyabilirsiniz. Bu kitapta zaten İnsanlığımı Yitirirken isimli kitaptaki bir karakterin olayı anlatılıyor. Aslında yazarla da bağlantılı bu olay. Yazar kendi hayatında 4 defa intihar girişiminde bulunuyor. İlk seferinde kurtarıyor, ikinci seferinde kurtarıyor ama bu sefer yanındaki sevgilisini yitiriyor. Kitapta da bahsedilen bu aslında. İlk bölümde bu intihar girişimleri anlatılıyor. İkinci bölümünde de hastanedeyken düşündükleri, düşünceleri ve yaşadıkları anlatılıyor. Bir solukta okuyabilirsiniz gerçekten kitabı. O derece akıcıydı. Fakat birazcık depresif bir kitaptı. Yine de okumanızı öneriyorum. Bence güzel bir kitaptı. Tavsiye ederim. İlk okuduğum kitap buydu. Zaten iki tane kitap bitirebildim bu hafta. Diğeri de Yalın Tutku'ydu arkadaşlar. Yalın Tutku da benim yine çok severek okuduğum bir kitap oldu. Şöyle göstereyim. Alıntılayarak okudum zaten. Birçok kısmını da çizerek okudum. Yine bir solukta okuyabileceğiniz kitaplardan bir tanesi. Ben yazardan daha önce Seneler ve Babamın Yeri kitaplarını okuyup beğenmiştim. Seneler kitabı açıkçası beni birazcık zorlamıştı okurken. Ama Babamın Yeri kitabı öyle değildi. O da akıcı bir kitaptı. Şimdiye kadar yazardan okuduğum en iyi kitap bence buydu. En akıcı kitap da buydu zaten. Karakterin evli bir adama olan tutkusunu okuyoruz. Onunla arasında geçen şeyleri ve onsuzken yine düşüncelerini okuyoruz. Kitapta bunun çok yoğun bir şekilde aktarıldığı bir kitap olmuş bence. Burada da bir imkansız bir aşk var. Hem yabancı bir insan olması hem de işte ona göre olmaması. Yani çok yerinde böyle çizerek okudum. Sevdiğim bir kitap oldu. Sizlere de öneriyorum. Bence güzel bir kitaptı. Bakabilirsiniz. Daha sonra ben Kasım ayında okuyacağım kitapları belirlemiştim aslında videosunu çekmesem de ve bu belirlediğim kitaplar içerisinden iki tanesini okumaya başlamıştım. Onlar da şu anda yarım bitirmedim ama onları da sizlere göstereceğim.
İlk olarak Bir Gün Kediler Dünyadan Yok Olsaydı isimli bu kitabı okumaya başladım. Hatta son 50 sayfası kaldı. Kitabı sevdim. Detaylarını yine bitince sizlerle paylaşırım ama okuduğum kadarıyla beğendiğimi söyleyebilirim. Kitap bana hediye olarak gelmişti. Bir önceki videomda görmüşsünüzdür zaten. Kedisi Lahana ile birlikte yaşayan bir postacının hikayesini okuyoruz. Bir gün hastaneye gidiyor ve ölmek üzere olduğunu öğreniyor. Daha sonra karşısına bir şeytan çıkıyor ve bu şeytan dünyadan bir şeyleri yok etmesi karşılığında ona bir gün fazladan yaşayacağını söylüyor. O da şeytanın bu teklifini kabul ediyor ve her gün dünyadan bir şey eksiliyor. Kitap bunun üzerine kurulu arkadaşlar. Yani gayet de akıcı bir kitap zaten. Eğer okuyamama durumunuz varsa bu kitabı sizlere önerebilirim. Okuduğum kadarıyla beğendiğimi söyleyebilirim. Dediğim gibi son 50 sayfası kalmıştı. Bittikten sonra yine detaylı yorumumu yaparım ama şimdiye kadar okuduğum kadarıyla sevdiğimi söyleyebilirim. Bunu da sizlere tavsiye etmiş olayım. Bir diğer okumaya başladığım kitap da Hans Kırk'ın Köle isimli kitabıydı. Bu kitabı zaten ben çok merak ediyordum. Ve ilk olarak bu kitaba başlamıştım. Şu an 80. sayfasındayım. Okumaya devam ediyorum ama kitabı yarıladım. Bayağı okudum yani. Bir 100 sayfası falan kaldı. Okumaya devam ediyorum. Kitap bir gemi yolculuğunda geçiyor. Bu gemi yolculuğundaki insanların hikayelerini okuyoruz kitapta. Bu insanların köle olarak kullanıldığı, zenginlerin bunları gemide kölelerin, işte kızılderililerin, siyahilerin yaşadıkları olaylar aktarılıyor. Ben kitabı okuduğum kadarıyla sevdiğimi söyleyebilirim. Yine bittikten sonra detaylı yorumu sizlerle paylaşırım ama buraya kadar beğendiğimi söyleyebilirim. Öyle kolay bir anlatımı yok kitabın, onu söyleyeyim. Bir kitap, ben beğendim. Zaten konusu ve içeriği de güzel, bakabilirsiniz. Şimdi Kasım ayının geri kalan kısmında neler okumayı planlıyorum. Bu kitapları göstereceğim sizlere. 5 tane kitap seçmiştim. İlk olarak Jack London'un İyi Köpekler, Kötü Köpekler ve Kuzey Toprakları isimli bu kitabını seçtim. Zaten Jack London'un kitapları bilirsiniz akıcı oluyor ve güzel oluyor. Bu da benim bir solukta okuyabileceğimi düşündüğüm kitaplardan bir tanesi olduğu için bunu tercih ettim, seçtim. Terman'ın Yuva isimli bu kitabını listeme ekledim Kasım ayında okumak için. Daha önce Yazardan Yazar'a ve daha sonrası kitabını okumuştum ve çok beğenmiştim. O yüzden bu kitabını da çok seveceğimi düşünüyorum. Yine böyle ince bir kitap, yani öyle çok kalın bir kitap değil. Akıcı olduğunu düşünüyorum. Diğer okuduğum Diğer okuduğum kitabı hikaye şeklinde de içerisinde farklı hikayeler vardı. Bu romanı, bunu da çok merak ediyorum. Bakalım inşallah severim. Bir diğer kitap da Harben Jelo'nun Kum Çocuk isimli kitabı. Kum Çocuk isimli kitabı. Bu kitabı da çok merak ediyordum. O yüzden hemen listeme ekledim zaten. Bu da yine böyle akıcı olduğunu düşündüğüm kitaplardan bir tanesi. Ondan sonra detaylı yorumlarımı sizlerle paylaşırım zaten. Bu kitabı yine Kasım ayı okuma listeme ekledim. İnşallah güzeldir. Sevebileceğimi düşünüyorum. Sonraki seçtiğim kitap da Dişi Aslan'ın İtirafı. Yine çok merak ettiğim kitaplardan bir tanesiydi. Bu şekilde bir kitap. Çok ince bir kitap değil ama akıcı olduğunu düşünüyorum. Yine Kasım ayında vakit olursa inşallah okuyacağım kitaplardan bir tanesi Dişi Aslan'ın İtirafı. Okuyamazsam da Aralık ayında artık okurum. Bunu seçtim. Bir sonraki son olarak seçtiğim kitap da Savrulan Bulutlar. Yine çok merak ettiğim Japon edebiyatından olan bir kitaptı. Bunu seçtim. Bu yine birazcık daha kalın bir kitap. Dediğim gibi zaten bu kitapları ben vaktim olursa okumayı planlıyorum ama akıcı olduğunu da düşünüyorum bu kitabı. Konusu da bayağı ilgimi çekmişti. O yüzden listeme ekledim. Arka kapağında da çok güzel bir yorum vardı. Yani güzel bahsedilmişti. Bu arada filmi de varmış. Kitabı okuduktan sonra filmini de izlemeyi planlıyorum. Son olarak da bu kitabı seçtim. Kasım ayında okumayı planladığım ve Kasım ayında okuduğum kitaplar böyleydi. Siz neler okumayı planlıyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. İçlerinde merak ettikleriniz ya da okuduklarınız varsa yine yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Buraya kadar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Size keyifli hafta sonları dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.